Herkese selam. Şimdi bir tane raptor evcilleştirdim de. Yani o da beş seviyeymiş. Nerede o? Allah Allah. En son parası öldürdü. Öldürmeye gitti. Salak raptor öldü. Neyse artık. Bir nasıl lan? Hı, hı. Bir. Ben de malzeme sandım. En son <clears throat> Alfa raptor kestik. Bu ne lan? Muz. Diyor. Şimdi şu malzeme sandığına bir alalım. Şimdi tada gide gide buraya buldu. İyidir. Aldım hepsini artık. Öyledir ama ben alırım bir tane daha şeyden. Raptor'dan bulmam sadece şey. Şimdi bir eve gidelim. Bekleyin. Üç tane dilom oldu. Birisi çok iyi ama canı azdı. Hemen geliyorum. Bakın böyle. On otuz yedi yirmi beş seviyeli. Güzeldi yani bu hem dişi. Şimdi erkek, aha tamam buldum. Şimdi size nasıl kuluçka yapıldığını göstereceğim de benim kamp ateşim. Ya Iguanodon öldü. Iguanodon'un çantasında kaldı kamp ateşi falan. Ya yo bir dakika. Benim çantamda mı? Hayır değil. Ya yaparım da. Şimdi durun sen açık git. Sen de şunun yanına git. Bak şimdi. Şöyle yapınca bir de şöyle. Dur. Gitme. Gitme. Şöyle. Şu anda olgunlaşıyorlar. Hemen bekleyin.
Şimdi aldım yumurtayı. Bakın. Şöyle göstereyim. Aa, kuluçka oluyor. Sıcak mıymış buraya? Oh, sıcak olmaz mı? Hmm, ya zaten küçük yumurta olur. Bekleyin. Ben bir yemek yiyeyim. Şunu yiyeyim. Ha, bunu bekleyeceğiz. Hemen bekleyin, geliyorum. Şimdi iki tane yaptım. İkisi de dişiymiş çünkü. Bu da dişi, bu da dişi. Güzel. Şunun seviyesi fazla olursa güzel olacak. Onunki düşük olur herhalde. Çünkü bu yüksek seviye otuz yedi. Ama dişi bilmiyorum. Bakın bir bekleyip geleceğim. Evet, son on saniyesi. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Çıktı yumurtadan. Sahiplenelim. Dolaşmaya aç. Takip et. Dur sen burada ya. Şöyle seviyesi otuz üç. Bak bu güzel. Canı yüz elli altı, dayanıklılığı yüz seksen. Yemeği. Oo, yemeği çok az. Ağırlığı iyi ha. O annesine göre. Hasarı da güzel. Hemen etin şöyle kaçını vereceğiz. Daha veririz. Veremiyoruz. Şimdi ne isteyecek? Kucaklaşmak güzel. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Ben ona kadar... Aha bak, o konuşma şeyi bir şey oldu. Şöyle verem. Ulan ne ya? Hı. O yiyeyim ben şunu. Bekleyeyim ben bir. O benim hemen kasılmam lazım da. Ondan sonra gitti. Bekle. Bunun da on saniyesi kaldı da. Bunlar et mi toplasa acaba? Et bitti. Bakalım onun rengi de güzel. Rengine de bakarız da. Şunun rengine benziyor daha çok. Bebeği ya. Aslında sen öyle kal aynı. Yürümek istiyor. Kucaklaşmak. Kaç seviyesin sen? dokuz. Senin seviyen zaten düşük geleceği belliydi. Al sen şunu.
Bence yersin yani. Şimdi ben içeri şöyle yaptım. Yatak yaptım bir tane. Bir tane de böyle yaptım. Şundan çantadan yaptım. İçine şunlardan falan koyacağım. Evet. Bunu bırak, bu kötü. Bunu da bırak buraya. Bunu da tamam. O seviye. İyi severiz. Nasıl? Şimdi seninle avlanacağız. Senin canı veremiyor. Buraya gel. Sen geliyorsun ya. Tamamdır. Şimdi sana bir görevim var. Yüzde iki yüz elli şeyi var ya. Bir dakika dayanın da bakalım. Tamamdır. Senin o kadar dayanın. Bir tane paçi. Paçi nerede paçi? Alırız aslında da. Şunu evcilleştirsek mi? Şuna dilo var da. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Canına bakmalıyız ona göre. Evet, Allah senin net can seviye. Mesela bunu öldürsene sen. Öldür bak bana saldırır. Bizim adamı kör etti yanlışlıkla. Aferin. Bakalım kaç vuruyor lan? Hmm, otuz falan vuruyor. Bundan acele çıkmaz ki ya. Daha çok öldürmemiz lazım. Bu ne yumurtası mesela parası. Seni alırız lan biz. Şş, bir dakika. Canı fazlaymış. Aslında bir dakika, bu tek mi? Tekse öldür. Ha, şu. Şunu öldürsün bak. Yerde bir böcek var, onu öldürsün. Kör ediyor bir de. Her şeyi kör ediyor. Adam her şeyi ya. Şimdi bir canına bakmalıyım. Canın güzelse ben bir tane mızrak atarım.
Mızrağım gitti. Bana saldırıyorken sen saldır. Aferin. Şimdi sıra bende. Bir tane bile vuramazsın. Sen etini metin. Dur ben mızraklarımı alayım. Oo, ölecekmiş lan hayvan. Canını bir yükseltem hemen. Şu kadarını versem. Hı. Tamamdır. Geridini de almış ha. Hemen on beş dakika veriyor da. Bizim hayvanlara şu an ne kadar? Sonraki bölümde ne? <clears throat> Bir şeyler evcilleştiririz ya da öldürürüm. Keseriz. Mesela Alfa Raptor vardı. Onu bir bulsam onu öldüreceğiz. Hmm. Sana bir altı verdim. Tamam. Sana bir daha altı verdim. Tamamdır. Sen dur. Hepiniz nötr. Siz ise pasif. Bilmiyorum artık işte yaparız. Abi her zaman yapmamız. Buraya Raptor saldırırsa Raptor sağ çıkamaz. Ama Raptor'un seviyesi <clears throat> eğer ki yüksekse bunlar sağ çıkamaz herhalde. Şimdi ben bir uyuyayım. Hemen. Da bir dakika zaman geçsin ben uyuyup geliyorum. Ve böyle bu kadar büyüdüler. Nasıl iyi miler? Ama etleri bitmiş. Ben de gel. Hatta sen de gel. Ve, ve ayrıca sen de. Üçünüz de gelin. Siz ikiniz burada durun. Avlanacağız. Ama ne avı yapacağız? Biliyor musun sen şuna saldırsan sen. Ama hedefte değilsiniz. Pardon yardım.
Alırız biz. Şu eleman. Emin değilim ya. Bundan sağ çıkabilecek mi? Sen çıkarsın. Sen çıkarsın sen.
Ben çayı koymayacaktım diye nar Daha doğru konuda.
Bilmiyorum artık, yapacak bir şey yok. T iki hangi dediğin şeyini bu. Aga çok vuruyor değil mi? Üf. Bekle lan, benim okum olsa. Da bana atıyor lan.
Sen
Aferin, hepinizi öldürdünüz. Benim mızrakları almam lazım. Bir tane mızrağım yok. Aferin, sen etini metini aldın. O lezzetli eti bana ver de. otuz dokuzluk nerede? Buna bir et veren. Azıcık daha versin etten. Şimdi şuna bakacağız. Sana ne kadar et ver. Sana nasıl bu kadar vermek? Hatta bir tane daha benim. Dur gel. Yavrulara aşı bulmamız lazım. Bu yüzden. Bu yüzden. Ne? Ya hayır ya. Öldüler. Neyse, yapacak bir şey yok. Oha, lezzetli et geliyor. İyiymiş. Ya arkadaşlar, bu kadar da bugünlük video. Hepinize hem hoşçakalın. Ben yarın da yaparım bundan. Görüşürüz.